Ne anlattın ona?
Bilmesi gerekenleri.
Keşke her şeyi unutan ben olsaydım.
Herkese selam. Zerhun dizisi heyecanlı bölümlerle devam ediyor. Sadece ufak bir destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Dizideki geçmiş olaylar gittikçe daha da netleşirken aniden ortaya çıkan hafıza kaybı her şeyi altüst edecektir. Yaman, Zerhun'un geçmişte evlendiğini ve ona ihanet ettiğini söyledi. Zerhun da Yaman'ın kendisine ihanet ettiğini, terk ettiğini söyledi. Ama tüm bunların sorumlusu Şehmus isimli yani aşiretin liderdir. Şehmus'un sinsi ve aile hırsları oğluna zarar vermiştir. Bu arada aşiretin veliahtlarından olan Emir isimli adam eve geri döndü. Şımarık bu olan bu genç adam, Sevda isimli kadından hayat dersleri alacağı kesindir. Yaman kızı ve eski karısı Zerhun'a yeniden sahip çıkmak için bir adım attı. Ama talihsiz kaza her şeyi altüst etti. Kazada herkesi sağlık durumu iyidir, hatta Zerhun ve Yaman'ın küçük kızlarına bir şey olmamıştır. Ama Yaman bu kaza sonucu geçici bir hafıza kaybı yaşıyordur. Şehmus, oğlunun hafıza kaybı yaşadığını doktordan öğrenince şaşırdı. Ama asıl onu korkudan mesele, Zerhun'un kızını hastanede görmesidir. Şehmus Hayat isimli küçük kızın Yaman'ın kızı olduğunu henüz fark etmedi. Yardım amaçlı ve olayın iç yüzünü öğrenmek için Hayat isimli küçük kızı konağa götürdü. Konaktakiler endişelidir Yaman'ın kendilerini hatırlayamamasından dolayı. Yaman gelecek bölüm boyunca hastaneden tedavi altına kalmaya devam edecektir. Şehmus Zerhun'un kızı ve Yaman arasındaki meseleyi çözmeye çalışacaktır. Zerhun ise endişelidir Yaman'ın hafıza kaybı yaşamasından dolayı üzgündür. Ayrıca Zerhun kızını Şehmus'tan koruması gerekiyordur. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.